Sitelerdeki bu keyfi uygulamalar geçtiğimiz günlerde Tuzla'da yaşanmıştı. Ekrana taşımıştık. Az önce yine paylaştık. Site sakinleri bundan muzdaripler. Ne oluyor? İşte sosyal mesafeye uymadınız diyor site yönetimi. Tak 1000 lira size ceza kesiyor. Çocuğunuz çime bastı diyor. Yine aynı şekilde 1000 lira, 1500 lira cezalar kesilebiliyor. Peki bunlar ne kadar hukuki? Nasıl oluyor da bu cezalar uygulanabiliyor? Bunları ele alacağız. Suat Sandalcı, Kentsel Tesis Yönetim Derneği Başkanı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Suat Bey.
Hoş bulduk efendim.
Birkaç örnek verdik. Hani işte bu çocuğunuz çime bastı diye ceza kesilenler var. Sosyal mesafeye uymadıkları iddiasıyla yine ceza kesilen insanlar var ve çok ciddi rakamlardan bahsediyoruz. Başka hangi şikayetler var sizin kulağınıza gelen ya da tanık olduğunuz?
Efendim, en fazla şikayet aldığımız konuların başında geçici yönetimlerin ve daimi yönetimlerin keyfi uygulamaları geliyor. Bu anlamda şikayetlerden birkaçını sıralamak gerekirse yüksek aidat şikayetleri ve buna benzer konuda kira tutarlarını geçen aidat olduğunu duyuyoruz. Site yönetiminin ceza uygulamaları, bunun yanında toplanan paraların doğalgaz dağıtım şirketlerine ödenmemesinden kaynaklı mağduriyetler. Saymakla bitmez. Burada söylenebilecek en güzel cümle, siteleri kişiler değil mevzuatlar yönetir. Kişiler sitelere ancak ve sadece hizmet ederler. Cümlenin kendisinden de anlaşılacağı üzere mevzuatın dışına çıkıldığında neler ile karşılaşabileceğimizi haber bültenlerinde ve sosyal medyalardan üzülerek izliyoruz. Bu konuda işini doğru yapan profesyonel şirketlerden destek alınması gerektiğinin altını çiziyoruz efendim.
Peki şunu merak ediyoruz. Yani bu site yönetimlerinin böyle bir hakları var mı? Örneğin işte sosyal mesafeye uymadınız, maskenizi doğru takmadınız diye bir site yönetimi ceza kesebilir mi? Yani valilikler, kaymakamlıklar değil midir buradaki yetkili merci? Ne söylersiniz buna ilişkin?
Şimdi bununla ilgili site yönetimlerinin kanunda görevleri bellidir. Kanunda aidatını ödemeyenin, komşuları rahatsız edenlerin, huzuru bozanların, çekilmezlik seviyesinde davranışların tanımı da yapılmış cezası da belirtilmiştir. Ve bu konuda hakimin süreç yönetime dahil detaylandırılmıştır. Bunun dışında para cezası veya başka bir yaptırım uygulamak devlet süsü vermektir. Site yönetimi hukuk değil, mevzuat işidir. Bu anlamda hiçbir site yönetimi malik gider avansını ödemiyor diye hizmeti durduramaz. Hiçbir maliki de site yönetimi hizmet vermiyor diye aidat avansını ödememezlik yapamaz. Dolayısıyla site yönetiminin veyahut da profesyonel yapı yönetim şirketinin cezai işlem uygulama hakkı yoktur. Evet.
Peki aklımıza takılan konulardan biri de şu. Şimdi bir devlet müdahalesinden bahsediliyor. Yani bu böyle gitmez diyor devlet. Nasıl bir müdahale olacak? Ne gibi bir uygulama söz konusu olabilir? Sizin bu konuya ilişkin bir bilginiz var mı?
Efendim biz bu konuda kanun koyucu ve bakanlıkların koordineli bir şekilde çalışmaları mevcut olduğunu biliyoruz. Bu anlamda zaman zaman derneğimizin akademisyenleri toplantılara davet ediliyor. Sorunlar ve çözüm önerileri tartışılıyor. Yani bu sorunlara mutlaka bir neşter vurulacaktır. Mülkiyet hakkı konusu ile ilgili olarak bir takım duvarlar var. Onlar ile ilgili mutlaka bir çıkış yolu bulunacaktır. Bu sorunlar kendiliğinden düzelmeyecektir tabii ki. Mutlaka gereken iş ve işlemler zamanı geldiğinde devletimiz tarafından yapılacağına inancım tamdır. Bu anlamda da Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza gerekli bilgileri paylaştık. İnanıyoruz ki bu konular çerçevesinde çalışmalar sadece İstanbul'da değil, sadece Esenyurt ve Tuzla'da değil, 81 ilimizde de bu faaliyetlerin süreceğine inanıyoruz.
Bir de şimdi soruyorum, sordukça laf lafı açıyor aslına bakarsanız. Bazı site yönetimleri şöyle bir uygulama yapıyorlar bu cezaları tahsil etme noktasında. Kişilerin çalıştıkları kurumlara dahi mail gönderiyorlar. Bu bir suç teşkil eder mi acaba?
Şimdi şöyle söylemek gerekir ki bu sistemde kesinlikle kişisel verilerin korunması kurumuyla da bağlantıya geçtiğimizde bu konuda kesinlikle kişisel bilgiler paylaşılmamalıdır.
Evet.
Yani site yönetimlerinde, profesyonel yapı yönetim şirketlerinde kat maliklerin bilgileri, telefon ve özel bilgileri sadece o sitenin alanı içerisinde aidat tahsilatlarını yaparken, genel duyurular ve SMS bilgilendirmeleri yaparken gereklidir.
Evet.
Bunun akabinde sitenin bilgileri üçüncü şahıslara paylaşılamaz. Ta ki sadece ve sadece devletimizden veyahut da kolluk kuvvetlerinden bilgiler istenirse yine resmi yazılar aracılığıyla site yönetiminden talep edilir ve bu yine kat mali bilgisi içerisinde bu bilgiler paylaşılabilir. Bununla ilgili dava açabilirler.
Evet. Bu önemli bir konu. Peki son bir soru olsun. Siz Kentsel Tesis Yönetim Derneği Başkanısınız. Peki Kentsel Tesis Yönetim Derneği bu noktada ne gibi çalışmalar yapıyor diyeyim. Birkaç cümleyle de onu alayım. Sonra veda edelim size.
Efendim derneğimiz Kentsel Tesis Yönetim Derneği olarak Türkiye genelinde teşkilatlanmasını yapıyor. Şu anda 37 ilde il temsilcimiz bulunmaktadır. Ve bununla birlikte 2019 yılında Türkiye'de ve dünyada yapılmamış tesis yönetim zirvesini hayata geçirdik. Ve Türkiye'deki 81 ilden tesis yöneticileri, site müdürleri, site yöneticileri bu programlara katıldılar. Ve geçtiğimiz Kasım ayında Covid-19 sürecinde biliyorsunuz ki insanlarımız sitelerinde, apartmanlarında yaşam sürdüler. Ve biz de yine bu sorunları 65 yaş üstü kat maliklerine bu hizmetlerin sağlıklı ilerlemesi adına Kasım ayında bir çalıştay daha yaptık. Ve Ankara'da gerçekleştirdiğimiz çalıştaydan sonra çalıştay sonuç raporlarımızı da Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza ilettik. Şimdi ikincisini düzenleyeceğimiz İstanbul'da 21 Mayıs'ta gerçekleşecek ikinci tesis yönetim çalıştayına hazırlanıyoruz.
Evet.
Burada da site müdürlerini ve site yöneticilerini bekliyoruz.
Peki.
İşte bu sorunlar, bu konular İstanbul'da 21 Mayıs'ta İstanbul Kongre Merkezi'nde buluşacağız. Siz değerli basın mensuplarını da davet ediyoruz.
Peki. Görüşürüz o zaman diyelim. Suat Sandalcı, teşekkür ediyoruz yayına katkılarınız için.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Suat Sandalcı'ya veda ediyoruz.